Herkese hello. Bugün bir story attım. Canım takipçilerim bilir. O story'deki hususa videoda değinmek istiyorum. Zira bir kalem personeli arkadaşımız ricada bulundu. Ben de onun ricasını kırmadım. Mümkün olduğu sürece sizi kırmam. İstediğiniz konuyu elimden geldiğince zaten anlatırım. Konu şu. Story'den de mesajdan az buçuk anlamışsınızdır. Dedi ki ben adliyede kalemde çalışıyorum. Yapmamız gereken işler var, takdir edersiniz ki. Ancak vatandaş zırt pırt bizi arıyor bilgi edinmek için. Bu durumda bizim işlerimizin aksamasına sebep oluyor. Vatandaşın bunu yapmaması gerektiğini, zaten telefonla bilgi paylaşımının hukuka aykırı olduğu için yapılamayacağını anlatır mısınız? Bu durum içeriğinize uygun düşmezse de başka bir şekle bürünerek, yani en azından bunu çevrenize vesaire söyler misiniz dedi. Dedim ki içeriğe uygun düşer, neden düşmesin? İnsanlar laf eder mi vesaire. İnsanlar laf edecek bir şey her zaman buluyorlar. Bence bunu hepimiz biliyoruz. Senin insanlara malzeme vermen için ağzını açman yeterli oluyor. Hatta dedikodunu yapmak isteyen insan senin ağzını açmanı bile beklemiyor. Gerçekten bu her zaman konuşuluyorsun yani. Hani bu durumu o yüzden ben çok takmıyorum açıkçası. Benim buradaki derdim sizleri bir tık da olsa bilgilendirebilmek ya da videoyu izlerken azıcık da olsa gülümsemenizi sağlayabilmek. Hiç bilmediğiniz, düşünmediğiniz, dikkat etmediğiniz bir hususa değinerek bu konuda sizi ufacık da olsa aydınlatabilmek benim derdim. Ki bunu yaptığımda ben tatmin oluyorum. Ve güzel de yorumlar geliyor. Çok teşekkür ederim. Daha da yorumlarınızı bekliyorum. Hem videonun altına hem de DM olarak atabilirsiniz. Bekliyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Tatmin oluyorum. Seviyorum. Neyse, şimdi konuyu dağıtmayalım. Konu neydi? Şuydu. Zırt pırt arıyorlar, biz işimizi yapamıyoruz vesaire. Şimdi neden arıyorsun? Çünkü senin bir davan var. Sen parana kıyamamışsın. Parana kıyamadığın için avukat tutmamışsın. Şimdi şu parana kıyamadın dediğimde şunu söyleyebiliyor insanlar. Yahu insanlarda para mı var? Böyle diyorsun da ödeyecek olan var, ödeyemeyecek olan var. Böyle atıp tutuyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakın. Eğer hiç hiç ödeyemeyecek durumdaysanız zaten adli yardımdan faydalanabilirsiniz. Bu ayrı bir video konusudur da. Kuaföre paramız var.
Bakıma paramız var, alışverişe paramız var, dışarıda yemeğe içmeye paramız var. Avukat istediğinde o çok. Bu da yine ayrı bir video konusu. Konudan sapmıyorum. Okey, geri döndük. Avukat tutmamışsın. İşini nasıl takip etmen gerektiğini bilmediğin için aslında kalemi arıyorsun. Bilgi almak için kalemi aramak saçma. Neden? Çünkü bunu sistemden e-devlet şifren aracılığıyla görebilirsin. Bunu bilmiyorsun. Bir avukata vekalet vermediğin için de ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Sonuç olarak telefonla bilgi paylaşımı yapılamamasına rağmen adliyeyi yok yere arıyorsun. Personeli gereksizce meşgul etmiş oluyorsun. Bu durum neye gösteriyor? Biz aslında benciliz. Sadece kendi işimiz var sanıyoruz. Hayır, karşı taraftaki kişi birçok dosyada iş yapıyor. Yapması gereken şeyler var onun mesai saatleri içerisinde. Bu avukat için de geçerli. Sen bir avukata işi verdiğin zaman sanıyor musun ki sadece senin işine ilgileniyor? Bakın böyle birkaç müvekkilim oldu. Artık kafaları yiyordum. Ne olur, bakın ne olur. Bir avukata vekalet verdiğinizde, bir işin takibi için avukatla görüşmeye gittiğinizde bunaltmayın. İnsanı bunaltmayın. Eğer gerekeni yapan bir avukatsa karşınızdaki zaten sizi bilgilendirir ve bu süreçte de bilgi verilmesi gereken noktalarda sizi arar, mesaj atar, sizle görüşür ve bilgiyi verir. Ama siz zırt pırt bilgi istiyorsunuz, arıyorsunuz, bunaltıyorsunuz. Yapmayın. Lütfen yapmayın. Bir müvekkilim, şimdi aldık işi. Bir gün arıyor. Sabah 8'de arıyor. Bir gelişme var mı? Diyorum yok. Ertesi gün arıyor. Akşam 10'da arıyor. Bir gelişme var mı? Diyorum yok. Ben bir şey olduğu zaman seni zaten arıyorum. Sana zaten bilgi veriyorum. Yani işiniz olduysa 3-5, süreçlerin ne kadar yavaş işlediğini zaten biliyorsunuzdur. Bunu yapmayın. Karşı tarafa güvendiyseniz, o avukata güvenip işinizi teslim ettiyseniz artık onu rahatsız etmeyin. O size gereken bilgi zamanında verecek zaten. Zırt pırt aramayın, bunu yapmayın. Bu neye yol açıyor? Yeter ya, parası da pulu da lanet olsun, gözün görmüyor. Avukat senin işine dört elle sarılarak yapmıyor. Kurtulmak için yapıyor. Ya da artık yapmak istemiyor, takip etmek istemiyor. Enerjisel olarak da sen bu kadar pimpirikli olduğunda zaten işin doğru düzgün gitmiyor. Bu yazılı olmayan bir kuraldır.
Çok pimpirikliysen, obsesif bozukluğun varsa git bir psikolojik destek al. Geçen videoda söylediğim gibi bir avukat seni anlamalı, psikolojik olarak anlayıp dinleyip sana bu noktada destek olmalı, evet. Ama üst seviyede bir takıntın varsa bir avukat sana gelip de psikolojik seans yapamaz. Bunu da bekleme. Zırt pırt senin derdinle de meşgul olmasını bekleme. Senin işini takip eder. Gerektiği zaman da gereken bilgi verir ve sen onu daha fazla bunaltma hakkına sahip değilsin. Hele ki çok zaruri bir durum olmadığı sürece akşam 6'dan sonra ne olur aramayın. Çok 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 böyle gereklidir ararsınız. Karakolda ifadeye çağrılmışsınızdır vesaire. Mesaj atın, ses kaydı atın, arayın. Ama bilgi almak için akşamın 8'inde aramak bir avukatın önceki videoda da az buçuk bahsettiğim gibi özel hayatının olduğunu yok saymak demek. Bunu yapmayın. Bencil olmayın. Bu konuda bilinçlenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Umarım iletilmek istenen mesaj gitmiştir. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.